Bombalama atmayacak adam.
Havuz keyfi arkadaşlar, havuz keyfi. İşte böyle. Kaya Palazzo.
Lan gidip denize denize. He? Ya havuz zevkli oğlum, denizi ben her gün denize gidiyorum.
Tolga.
Denizden sıkıldım artık.
Dediler lan boyunu geçmeyecek.
Baktım.
Nedir o?
Ercan götünü yıka güzelce.
Canlı yayın yapıyor Instagram'da.
Canlı yayın mı yapıyor? Ya sen nasıl bir insansın?
Adam canlı yayın yapıyor lan.
Ne yapıyorsunuz ya arkadan arkadan?
Dur dur dur.
Beyler ama.
Otelimiz budur arkadaşlar.
Abi develi getirmiyor ki. Oradan sallayacaklar bizi.
Yatalım ya denizin.
Şimdi daha iyi anlıyorum zaten. Su acıktırıyor ya. Su acıktırıyor ama.
Ya meyve suyu getirin ha. Hey, barmen yok mu içinizde? Meyve suyu diye.
Niye yemiyorsun lan siz?
Servisin. Ya ben istemiyorum.
Şort mu yok?
Ben istemiyorum. Sen sıçmışsındır suya var ya.
Ne?
Sen işemişsindir suya. Ben girmiyorum.
Oğlum işeyen senin gibi olsun lan.
Bir gün söyledin ya ben havuz gördüğümde hep işiyorum içine diye.
Yok oğlum ya.
Ben istemiyorum abi.